Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız bakalım? İnşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. 27 Nisan'da biraz böyle stresli bir yeni ay var. 7 derece Boğa burcunda bir yeni ay meydana gelecek. Bu yeni ayın stresli olmasının sebebi Mars ve Plüton gezegenlerinin karşı karşıya olup bu yeni ayla bir kontak kurması. Astrolojik anlamda, teknik anlamda biz buna T kare açı kalıbı diyoruz. Sabit burçlar arası bir T kare açı kalıbı. Ucunda Mars ve Plüton gibi stresi, gerginliği, savaşmayı, baskıyı, manipülasyonu, değişimi temsil eden gezegenler olmuş olduğundan dolayı oldukça stresli. Yaklaşık bir 20-21 Nisan itibariyle biz bu yeni ayın etkilerinin altına girmeye başlıyoruz. Bir 5-6 Mayıs'a kadar devam eder. Ben de bu videoyu Güneş'in Boğa burcuna geçeceği gün 19 Nisan itibariyle çekiyorum. Güneş Boğa'ya bugün geçiş yapacak saat 22.56 itibariyle. Hem de bu Boğa yeni ayından da biraz bahsetmek istedim sizlere. Şimdi normal şartlar altında bir Boğa yeni ayı var elimizde ve ne isteyeceğiz? Artık böyle hayatımızda güvenli adımlar atmak isteyeceğiz. Boğa sağlam adımlar atmak isteyeceğiz. Somut bir takım böyle temeller kurmak isteyeceğiz. Kendimizi güvende hissetmek isteyeceğiz. Çünkü boğa bunları temsil eder. Düzen isteyeceğiz, istikrar isteyeceğiz, huzur isteyeceğiz. Maddi kazanç isteyeceğiz tabii ki bir boğa yeni ayı içerisinde. Başka ne istenir ki? Ama kazın ayağı ne yazık ki çok da öyle değil. Çünkü devreye Mars ve Plüton girerek kriz, meydan okuma, isyan, zorlanma, değişim ve de ister istemez beraberinde getirecek sevgili arkadaşlar. Şimdi bu yeni ay içerisinde özellikle bireysel isteklerimizle toplumsal gerçeklikler arasındaki farkı gördükçe biraz böyle şaftımız kayabilir açıkçası. Bir taraftan kendi hayatımızda böyle bir düzen kurmaya çalışırken dış koşullar buna izin vermiyor gibi düşünebilirsiniz belki de. İşte sistemin baskısı, değişen teknolojik dengeler, güç mücadeleleri, bir türlü o istediğimiz keyifli, huzurlu, o net, o istikrarlı hayatı kurma konusunda biraz ayağımıza çelme takabilirmiş gibi duruyor açıkçası. Tabii ki gündelik yaşam içerisinde bu Mars-Plüto karşıtlığı olduğu için öfke patlamaları, gurur krizleri, işte beklenmedik güç savaşları, teknolojik aletlerin bozulması. Çünkü Mars Aslan'da, Plüton da Kova'da arkadaşlar. İşte atıyorum fark edilmekle ilgili sorunlar, işte iş yerinde onca iş yaparsınız bir türlü fark edilmezsiniz ve bu bir gerçekten krize dönüşebilir. Veya işte bir ilişki içerisindesinizdir, bir türlü tatmin, mutlu olamıyorsunuzdur ve niye ben daha fazla bu ilişkiyi sürdürüyorumdur şeklinde sorular aklınızda uçuşabilir arkadaşlar. Finansal konular, kariyer planları, ilişkilerdeki güç dengeleri Deki savaşlar aslında daha görünür hale gelmeye başlayabilir. Param güvende mi? Geleceğim garantide mi? Bu kazandığım bana acaba gerçekten yetiyor mu gibi sorular zihnimizi bu dönem daha fazla kurcalayabilir bu boğa yeni ayı zamanı içerisinde. Özellikle ani harcamalar çıkabilir ve ekonomik dengemizi bozabilir. Ya da bir gereksiz bir alışveriş ya da bir şeye ederinden daha fazla para verip daha sonra para verdiğinizin farkına varmak ve bunun için sinirlerinizin bozulması söz konusu olabilir. Bir taraftan yatırım yapmak istersiniz. Ay kriptoya mı girsem, borsaya mı baksam, altın mı bilmem ne yapsam falan. Hani böyle kafanıza deli deli sorular uçuşabilir açıkçası. Ama unutmayın ki bu dönem özellikle maddi anlamda çok dikkat edilmesi gereken bir süreç. Yani çok konuya hakim değilseniz ekonomi, finans, borsa gibi alanlara bu konunun uzmanlarından en azından destek alarak belki adımlar atmanın daha faydalı ve daha doğru olacağını söyleyebilirim sizlere. Tabii ki özel hayatı da yansıyacaktır bu ipler. Kimin elinde? Ayrılmalar, resleşmeler, kötü giden ilişkiler, işte ilişkilerdeki krizler, kıskançlık krizleri, kendimizi yeteri kadar değerli hissedip hissetmemeyle ilgili, önemli hissetmeyip hissedip hissetmemekle ilişkili bir takım krizler yakamıza yapışabilir bu yeni ay zamanı içerisinde. İlişkilerde meydan okumaları sık sık görebiliriz. Mevcut ilişkilerde yapılar zayıfsa eğer ayrılık çanları çalabilir bu boğa yeni ayı içerisinde özellikle. İş hayatında da bunların yansımalarını görebiliriz. İşte mevcut iş düzenin seni sıkabilir, değişim isteyebilirsin ama bu değişimi yapacak. İşte güvenin, paran, o adım atacak cesaretin belki olmayabilir. Kendini biraz sıkışmış hissedebilirsin. Çünkü T kare açı kalıbı sabit burçlar arasında. Sabit burçlarda enerji sıkışır. Çünkü bütün yani hem Mars Aslan diyor ki inatçıyım. Plüto Kova diyor ki ben de inatçıyım. Boğa diyor ki ben de inatçıyım. Herkes inatçı. Düşünsenize bir yerde bir tartışma var. Orta yolun bulunması gerekiyor. Kimse orta yol bulma taraftarı değil. Herkes kendi köşesinde kendi hakkının peşinde koşuyor ve kimse değişim için bir adım atmıyor. Bu buna benzer. Özellikle ilişkilerinizi, ortaklıklarınızı krize sürüklemeyin. Çünkü belli ki kimse adım atmayacak aslında. Herkes kendi inadının peşinde kalmaya, kendi inadını savunmaya devam edecek arkadaşlar. O yüzden T karelerde müthiş bir inat, esnememe, değişmeme durumu var. Esnememe, esnekliğin olmadığı yerde kırılmalar olur. Bu yüzden de aslında bu dönem kol kırıklıkları, bacak kırıklıkları, diş kırıklıkları, tırnak kırılmaları da bedendeki yansımasını da biz bu şekilde de görebiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Patronlarla, otorite figürlerle çatışmalar vesaire söz konusu olabilir. Sağlık açısından bir boğa yeni ayı var tabii ki. İşte kas spazmları olabilir. Çene, sırt, boyun gerginlikleri olabilir. İşte kalp çarpıntısı, stres kaynaklı ondan sonra gündeme gelebilir.
İşte boğa olduğu için işte kilo alışverişler dengemizi bozabilir. Boyun boğaz bölgesi özellikle hassaslaşabilir. Yeme içme düzeninde dikkat etmek gerekiyor. Duygusal yeme alışkanlıkları ondan sonra bu dönem özellikle biraz daha kontrolden çıkabilirmiş gibi duruyor sanki arkadaşlar. Biraz dediğim gibi mücadelesi, ondan sonra meydan okuması özellikle yüksek bir yeniay süreci aslında bekliyor bizi. Peki bunun dünyada bir yansıması olmayacak mıdır? Elbette ki olacaktır. Peki nasıl bir yansıması olabilir bunun dünyada? Şimdi sabit burçlar arası bu, yani 3 burçta sabit dedik ya, demek ki dünyada da değişime karşı büyük bir direnç söz konusu her şeyden önce. Demek ki bir şeyler değişecek ama kimse de değişmek istemiyor aslında. Bunu gösteriyor. Özellikle boğa yeni ayı olduğu için neyle ilişkili olacaktır bu? Tarımla ilişkili olacak, toprakla ilgili olacak, ekonomiyle ilgili olacak, gıdayla ilişkili olacak toprak olduğu için üretimle, para piyasalarıyla, güvenlik gibi temaların ön plana çıkacağı ve buralarda özellikle baskı ve krizlerin ondan sonra ortaya çıkabileceğini düşünebiliriz arkadaşlar. Özellikle işte bu Mars'ın Aslan'daki konumu biraz böyle dünyada yöneticilerin ben her şeyi bilirim edası, bütün böyle ülkelerin birbirleriyle savaş içerisinde olan ülkelerin orta noktada buluşmak istememesi, gerginliği arttırıcı adımların atılması, meydan okumalar. Bir de Mars, Plüton her ikisi de ateşle çok ilişkili. Yani dünyada atıyorum çok büyük yangınlar çıkabilir, çok büyük kazalar olabilir, teknolojik kazalar, siber saldırılar, hacklenme haberleri. Boğa da sabit bir T kare giriyor işin içerisine. Biraz böyle depremleri tetikleyen ondan sonra bir yeni aya dönüşebilir burası. Dünyada özellikle çok böyle ciddi büyük depremleri duyabiliriz bu yeni ayla birlikte. Ve tabii ki ateşle ilişkili konular, ülkenin birbirlerine karşı restleşmesi ve inatlaşması, hiç kimsenin geri adım atmaması gibi ondan sonra durumları da görebiliriz. Güç gösterisini görebiliriz Mars Aslan'la birlikte özellikle. Tabii Plüton da Kova'da, yani burası teknolojiyi bize anlatır her şeyden önce. Özgürlük temasını anlatır, halka anlatır. İşte dünyada halkın teknoloji, para, ekonomi, hak, özgürlük, eğitimle ilişkili konularda seslerinin daha fazla çıkmasını açıkçası işaret edebilir burası. Yapay zekaya dair regülasyonları görebiliriz bu boğa yeni ay ile birlikte. Teknolojik otoritelerin baskıcı hamlelerini görebiliriz ondan sonra. Siber saldırıların artışını görebiliriz. Teknolojik altyapılar üzerinden savaşları görebiliriz. Teknoloji savaşlarını görebiliriz. Teknolojik restleşmeleri her şeyden önce görebiliriz burada. Tabii ki ekonomik bir gerilim. Boğa çünkü parayla ilişkili biliyorsunuz ki. Bunu getirebilir özellikle ekonomik ve finansal, işte enflasyon baskısı dünyada, ondan sonra bunu görebiliriz.
Finansal enstrümanlarda sert dalgalanmaları ondan sonra görebiliriz burada. Gıda ve tarım krizlerine şahit olabiliriz. Kuraklık ya da aşırı yağışlar. Biliyorsunuz ki bir don olayı meydana geldi. İşte Türkiye'de Nisan ayında. Bunun bir gıdaya çok ciddi bir yansıması ve gıda fiyatlarına yansıması bekleniyor biliyorsunuz ki. Ya da tarım politikalarında çok ciddi düzenlemelere gidilebilir. Bu boğa yeni ayı zamanı içerisinde özellikle. Ama önemli çok teknolojik gelişmeler ve reformlar da meydana gelebilir. Uzayla ilgili keşifler de yapılabilir. Veri ihlali skandalları gündeme gelebilir. Yapay zeka, sosyal medya, iletişim alanlarında yeni düzenlemeleri görebiliriz. Devletin dijital sansür girişimlerini görebiliriz dünyada. Bazı ülkeler bazı firmaları kendi ülkelerinde yasaklamak isteyebilirler. Bir takım teknoloji firmalarının uygulamalarını ondan sonra kendi ülkelerinin sınırlarının dışına çıkartmak isteyebilirler özellikle. Toprak kaymaları, boğa toprakla ilişkili en nihayetinde. Bunları görebiliriz. Deprem, toprak kaymaları, tarımsal verim kaybı ondan sonra olabilir. Hayvan ölümlerini görebiliriz bu boğa yeni ayı zamanı içerisinde. Biraz böyle can sıkabilirmiş gibi duruyor açıkçası. Biraz krizleri bol bir yeni ay süreci açıkçası bizleri bekliyor bu 27 Nisan içerisinde. Bir de şimdi bir ondan sonra hızlıca bir şeye bakacağım. Türkiye üzerinde özellikle bu boğa yeni ayının nasıl bir etkisi olabilir? Saat kaçta gerçekleşiyormuş? Ankara'ya göre çıkartmış olduğum haritada şöyle bir hızlı baktığımda hop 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 hop. Evet. Evet, 27 Nisan 22.30'da meydana geliyor. <clears throat> Yay burcu yükseliyormuş. Ankara'ya göre çıkarttığım haritada. Boğa yeni ayı 5. eve düşüyor arkadaşlar. 5. ev borsayla, diplomatlarla, elçilerle, gençlerle, eğlence yerleriyle, daha fazla böyle bunlarla ilişkilidir. Demek ki bu alanlarda yönetilmesi gereken önemli bir takım krizleri bize anlatıyor burası her şeyden önce. Mars 8, Plüton'da 2. evde ve buraya şey yapıyor. Bir T kare açı formuyla birleşiyor. Demek ki finans ve ekonomi anlamında önemli adımlar atılacak demektir. Mesela şu an Merkez Bankası'nın biliyorsunuz ki bir faiz arttırımı kararı gündeme geldi. Bence buna benzer bazı ekonomik önlemler, yeni, beklenmedik, sürpriz, ondan sonra şok eden, ondan sonra bazı önlemleri de yine görebiliriz. Bu önümüzdeki bir 10 günlük süreç içerisinde. 2-8 aksı çünkü finans, para, bankalar, krediler, vergiler çok fazla bunlarla ilişkili. O yüzden bunların üzerinden yeni böyle önemli yapılanmalara şahit olabiliriz arkadaşlar.
Bunların yanı sıra özellikle küresel çapta emtia fiyatlarında bir ciddi böyle oynaklıklar görebiliriz. Gıda güvenliği zaten bahsettim size. İşte bu kuraklık, gıda güvenliği, işte devletlerin özellikle stratejik stok alımları çok böyle çok konuşulabilir bu boğa yeni ayı zamanı içerisinde. AI düzenlemeleri daha netleşmeye başlar. Veri gizlilik krizleri gündeme gelmeye başlayabilir. Çok fazla böyle bunlarla bir reform ihtiyacı var. Mars Plüto karşıtlığı bize bu reformu anlatıyor. Ben Mars Plüto karşıtlığını sevmem, büyük bir meydan okumayı getirir. Belli ki dünyada ülkenin birbirlerine karşı çok büyük meydan okumalarını ya da belki de teknoloji firmaların birbirlerine meydan okumalarını görebilirmişiz gibi duruyor. Benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize lütfen iyi davranın. Bu boğa yeni ayı en azından sizin cebinizdeki parayı kat bir kat inşallah arttırır diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.